Sınırlarımızın dışındaki sıcak gelişmelerle devam edeceğiz. Şimdi de sevgili seyirciler, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, takviye için gönderilen yabancı askerlerin iki gün içinde çekilmeye başlayacağını açıkladı. Ülkenin yeni başbakanı da belli oldu. Tüm milletvekillerinden evet oyu alan Alihan İsmailov, Kazakistan'ın on ikinci başbakanı oldu. Ayrıntıları Kazakistan'daki T R T Haber muhabiri Janar Salıbay aktaracak.
Teşekkür ederim. Evet, bugün Kazakistan'da sabah saatlerinde Kasım Jomart Tokayev Parlamento Meclisi'nde bir konuşma yaptı ve ülke için önemli bir dizi yeni karar aldı. Cumhurbaşkanı ilk önce kolektif güvenlik anlaşması barış güçlerinin iki gün sonra Kazakistan'dan çekilmeye başlayacağını belirtti ve bu sürecin en fazla on gün süreceğini açıkladı. Kolektif güvenlik antlaşmasının ortaklarından barış gücünü gönderme talebinde bulunduğunu kaydetti ve bu karar verildiği sırada Almatı üzerindeki kontrolü kaybetmek üzereydik açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı ayrıca ülkedeki son yaşanan olayları terör eylemi olarak değerlendirdi ve ülke genelinde terörle mücadele operasyonlarının sürdürme, sürmekte olduğuna dikkat çekti. Cumhurbaşkanı toplantı sırasında Kazakistan Başbakanı olarak e, Alihan Smailov'un adaylığını sundu. Alihan Smailov Parlamento Meclisi tarafından, e, meclisteki siyasi partiler tarafından evet yanıtını alarak Kazakistan'ın on ikinci hükümet başkanı olarak e, atandı. Cumhur, e, Başbakan bir açıklama yaparak ilk önce vatandaşların tüm yasal talepleri kayda alınacak ve uygulanacak açıklamasını yaptı ve ana görevinin de makroekonomik istikrarı sağlamak ve enflasyonu düşürmek olduğunu belirtti. beş Ocak'ta meydana gelen ülke genelindeki L P G fiyatlarına zam nedeniyle yapılan protestolar sonucunda Askar Mamin başkanlığındaki hükümet istifa etmişti ve Alihan Smailov bugüne kadar Kazakistan'a başbakan vekili görevini sürdürmüştü. Toplantı sırasında Tokayev tarafından bir dizi yeni kararlar açıklandı. İlk önce ülkenin enflasyonla mücadelesinin devam etmekte olduğuna olduğunu açıkladı ve bu e, konuda iki bin yirmi beş yılına kadar enflasyon sınırının yüzde üç, yüzde dört olması gerektiğini, bu konuda hükümet Ulusal Banka ve Kazakistan Girişimciler Odası tarafından bir dizi önlemlerin alınması gerektiğine dikkat çekti. Ayrıca e, Ulusal Güvenlik Komitesi'ndeki e, görevlerini devlete sadakatsizlikle suçladı ve Ulusal Güvenlik Komitesi ülkede kritik bir tehdide e, algılayamadı açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı tarafından bakanlar, milletvekilleri ve bakanların maaşlarının artırılmasına ilişkin beş yıllık bir moratorium da ilan edildi. Biliyorsunuz Kazakistan'da başlayan protestolar nedeniyle Türk Hava Yolları dahil olmak üzere birkaç yabancı hava yolu şirketi uçuşlarını durdurmuştu. Bugün Almatı şehrinde Almatı Havalimanı'ndan Türk Hava Yolları tarafından özel bir sefer düzenlendi. yüz bir Türk, Türkiye vatandaşı ve Türkiye'de oturma izni olan Kazakistan vatandaşları dahil olmak üzere yüz altmış beş vatandaş tahliye edildi. Almatı Havalimanı şu an kapalı ancak bu söz konusu uçuş özel izinle düzenlendi. on üç Ocak'tan itibaren Nur Sultan'a tarifeli uçuşlar başlayacak. on dört Ocak'ta Aktau, on beş Ocak'ta da Türkistan'a seferler yapılacak. Şu anda Türk Hava Yolları tarafından Almatı'daki yetkililerle görüşmelerin sürdürülmekte olduğu belirtildi diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Arkadaşım.